Merhaba gençler. Şimdi ne yapacağız? Yeni nesil geçiş testi dört. Evet, bu testi çözeceğiz şimdi. Hadi bakalım başlayalım. Hadi, bismillah. Birinci soruda hemen bakıyoruz ne diyor? Bir oyuncak koleksiyoncusu metal arabalarını uzunluğu iki metreden kısa olan bir rafa sıralıyor. Ee, o zaman benim bu rafım neymiş? iki yüz iki metreden kısaymış. Yani iki yüz santimden küçük. Tamam. Buradan bunu anlıyoruz. Devam ediyorum. Metal arabaların ve sondaki metal arabayla raf arasına iki santim kalınlığındaki tahtalar konulup koleksiyondaki tüm arabalar rafa görseldeki gibi sıralanıyor diyor. E ne anlıyorum? Şu tahtaların iki santim, iki santim, iki santim olduğunu görüyorum. Tamam, devam ediyorum. Koleksiyoncu yeni aldığı arabaları da sığdırabilmek için aralarındaki ve sondaki tahta parçalarını alıp arabalar arasında boşluk kalmayacak şekilde arabaları rafa yeniden sıralıyor. Ne diyor? Diyor ki ikincide de diyor artık şunları kaldıracağız diyor ve yeni gelen arabaları da sıralayacağız. Tamam. Koleksiyondaki metal arabaların hepsi onar santim uzunluğunda olduğuna göre en fazla kaç adet metal araba ilave edilebilir? Şimdi arabalar on santim ise gençler, şuradan hemen rengimizi kırmızı yapıp devam edelim. Şunlar onar santim ise şurası ne kadar yaptı? on iki santim. Bakın şurası ne yaptı? on iki santim. E hepsi on iki on iki. Şu en sondaki de yine aynı şekilde şu tahtayla beraber on iki santim yapacaktır. E şimdi ben kaç tane araba olduğunu bilmiyorum ama rafın uzunluğunun iki yüz santimden küçük olduğunu biliyorum. O zaman ne diyeceğim? Şurada şöyle bir şey diyebilir miyim? Benim K tane arabam olsa, e K tane de ne olacak? Şu tahta parçası olacak. O zaman şöyle bir şey diyebilir miyim? on iki K küçüktür iki yüz santimden. E madem öyle bir bakalım. Bir iki yüzü on ikiye bölelim. Kaç tane on iki varmış içinde bir görelim. Hemen böldüm. bir, on iki yaptı. Çıkarttım sekiz, seksen oldu. seksende on iki kaç defa var? altı, altı çarpı on ikiden yetmiş iki, sıfır, sekiz. sekizde kalıyormuş. Demek ki ben buranın içerisine on altı tane bu şekilde on iki sığdırabilirmişim. E zaten iki yüz santimden de küçük diyor bana. O zaman ne diyeceğim ben? Demek ki burası kaç santimmiş? En büyüğünü alacağım ya. O yüzden ne yapacağım? sekiz kalıyor. E kalan sekiz olduğuna göre iki yüzden kalan sekiz ise yüz doksan iki. O zaman demek ki burası kaç santimmiş? yüz doksan iki santimmiş diyebilirim. Evet, devam ediyorum. Ondan sonra ne diyor? Koleksiyondaki metal arabaların hepsi onar santim uzunluğunda olduğuna göre en fazla kaç adet metal araba ilave edilebilir? Evet. E şimdi gençler ben şu ikilikleri kaldırdığım zaman kaç tane olduğunu söyledim burada? on altı tane olduğunu söylemedim mi? on altı tane olduğunu söyledim. E şimdi ben on altıyı da iki ile çarparsam ne yapar?
otuz iki yapar. Demek ki otuz iki santimlik yer kaplıyormuş bu tahta parçaları. E şimdi bana diyor ki bunları kaldır, bunların yerine araba koy. E şimdi bu benim artık ne kadarlık bir alanım açıldı? otuz iki santimlik. E her bir araba da on santimdi. Demek ki ben ne yapabilirim? üç tane daha araba sığdırabilirim buraya. iki santimde ne olur? Dışarıda kalır. E zaten bana da diyor ki kaç adet metal araba daha ilave edilebilir diyor. üç tane daha ilave edebilirim bu şekilde. Evet, devam edelim. İkinci soruda ne diyor? Bir markette bulunan iki farklı markaya ait dört ve beş litrelik yağların satış fiyatı görselde verilmiştir. Bu markette A ve B markalı yağların satışından bir günde elde edilen toplam gelir birbirine eşitmiş. Buna göre B markasına ait satılan yağ miktarı A markasından en az kaç litre daha fazladır diye soruyor. Şimdi gençler bunlar belli bir adette satılmış ve satıldıktan sonra her ikisinden de elde edilen gelir aynı. E o zaman ben şunu düşünmeyecek miyim? yüz otuz iki ve yüz elli altı nerede aynı fiyatı buluşur? Yani aslında bunların en küçük ortak katını bulmam gerekiyor. E o zaman ne yaparım? Hemen gelirim şuraya. yüz otuz iki ile yüz elli altının neyini bulacağım? Evet, doğru dedin. Ekokunu bulacağım. Hadi bulalım. ikiye böldüm. Kaç yapar? altmış altı. ikiye böldüm. Şurası kaç yapar? yetmiş sekiz. İkisini, evet, ikisini de böldü diye yıldız falan atmamıza gerek yok. Çünkü biz burada EBOB'u, EBOB'u bulmuyoruz. Biz ekoku buluyoruz. Evet. Devam ediyorum. ikiye böldüm. otuz üç. yetmiş sekizi ikiye böldüm kaç yapar? otuz dokuz. Devam ediyorum. Artık ikiye bölünen sayım yok. Şimdi bakıyorum üçe bölüyorum. on bir. üçe böldüm. Şurası ne yaptı? on üç yaptı. Devam ediyorum. E benim artık sırada zaten on bir ile on üç asal olduğu için ne yapacağım? Bunu on bire böleceğim. bir olacak. on üç diye gelecek ve on üçe böleceğim. bir kalacak. Ha. O zaman gençler ben şimdi bunların hepsini tek tek çarparsam çok büyük sayılar elde edeceğim. Ben bu büyük sayıları elde etmemek için ne yapmış? Ne demiştim size? Sayılar çok büyük olduğu zaman çarpmayın. Gelin bunların ekokunu ne şekilde yazın? Üslü şekilde, yani asal çarpanlar şeklinde yazın. Demek ki ekok yüz otuz iki ile yüz elli altı eşittir. Şu şekilde yazabiliriz artık. iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir çarpı on bir üzeri bir çarpı on üç üzeri bir şeklinde diyebilirim. Tamam. E ondan sonracığıma ben ekoku bu şekilde buldum. Demek ki bunlar bu ifadenin çarpımı şeklinde olduğu zaman bu kadarlık bir e, fiyata satılmış. E şimdi ben kaç tane satıldığını nasıl bulacağım? Gelip bunun bir tanesinin fiyatı ne kadarsa ona bölmeyecek miyim? Şöyle düşünün. Markete gittiniz. E, on tane ekmek aldınız ve on tane ekmek aldın. yüz lira ödedin. E sonra dersin ki sana şöyle bir soru sorsam. Desem ki bir tane ekmek kaç liraya aldın desem gidip ne yaparsın hemen? yüzü alıp ona bölmez misin? Ve on sonra dersin ki hocam on liraya aldım bir tane ekmeği. Değil mi? E burada da aynı şekilde bu kadar para elde etmişsen, şu kadar para elde etmişsen, e bir tanesi de mesela yüz otuz iki liraysa sen A markadan kaç tane satıldığını nasıl bulursun? Gelip Şurayı yüz otuz ikiye böldüğünde kaç tane sattığını görmüş olursun. E o zaman şimdi ben burayı asal çarpanlar şeklinde yazdığıma göre ben yüz otuz iki de asal çarpanlar şeklinde yazıp işlem yaparsam işim daha kolaylaşır. O zaman gene şurada da yüz otuz iki bir asal çarpanlara ayıralım. Ne yapılmış bir görelim. ikiye böldüm altmış altı, ikiye böldüm otuz üç, üçe böldüm on bir ve on bire böldüm bir. Demek ki yüz otuz iki de ben nasıl yazabilirmişim? iki, evet şurası iki değil mi? Evet. iki, iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir çarpı on bir üzeri birmiş. E gelin şimdi bunu bir yapalım bakalım A'dan kaç tane almışız. Evet, hemen şuraya yazıyorum. Benim sayım neydi? Şuydu. iki üzeri, evet iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir çarpı on bir çarpı on üç bölü ne yapacağım? iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir çarpı on bir şeklinde yapacağım. E şimdi bir sadeleştirmeleri artık yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Hadi sadeleştirmeleri yapalım. Şöyle şu renkle yapalım. iki üzeri iki, iki üzeri iki gitti. üç üzeri bir, üç üzeri bir. Ne demiştim? Çarpma işleminde sadeleştirme yapabiliyorduk. on birler gitti. Bakın ne kaldı? Bak hiç çarpma işlemi yapmadık. Sonuç bulduk. Demek ki A markadan kaç tane satılmış gençler? A markadan on bir tane satılmış. Bunu B marka için de yapabilir miyim? Evet yapabilirim. O zaman onun için hemen gelip ne yapalım? Ee, hemen şu aşağı tarafa yüz elli altıyı bir asal çarpanlarına ayıralım. Bakalım ne buluyoruz. Hemen böldüm ikiye. Ne yaptı? yetmiş sekiz yaptı. ikiye böldüm. otuz dokuz yaptı. üçe böldüm. on üç yaptı ve on üçe böldüm. bir yaptı. Demek ki ben yüz elli altı sayısını da asal çarpanlar şeklinde yazdığımda nasıl yazıyorum? iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir çarpı on üç üzeri bir. Aynı işlemi bundan da yapacağım. Bulduğum sayı neydi? Şuydu. Hemen gelip yazıyorum. Bakalım kaç tane B marka satmışım. iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir çarpı on bir çarpı on üç bölü yazıyorum. iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir çarpı on üç üzeri bir. Evet, şimdi bakalım. Bundan hemen bir sadeleştirmeleri yapalım. Bakalım B markadan kaç tane satmış. iki üzeri iki, iki üzeri iki gitti. üç üzeri bir, üç üzeri bir gitti. Ondan sonra on üç var. on üç de gitti. Yanlış mı yazdık? Bir bakıyorum. Yo, devam edelim. Ee, evet, herhangi bir yanlışlık yapmadık. Evet, on üçler gitti. Evet, on üçler gitti. Şuradan da on bir kaldı. Demek ki buradan on bir tane satılmıştır. Ama bir şey fark ettim. Şurada on birleri sadeleştirip on üçü almışız. Buraya on bir yazmışız. Burası on üç olacak. Ona da dikkat edelim. Evet. Sonra işlem hatasına gidiyoruz. Evet. Demek ki bundan on bir tane satılmış. Bundan da on üç tane satılmış. Ama benden istenen ne? Benden istenen şey ne? Diyor ki B markasına ait satılan yağ miktarı A markasından en az kaç litre daha fazladır? Bana litreyi soruyor. E şimdi on üç tane satmışım ben burada. Bir tanesi dört litresi. on üç çarpı dört kaç yapar?
elli iki. Demek ki buradan elli iki litre satmışım. Bundan da on bir tane satmışım. Bir tanesi beş litre ise on bir çarpı beşten buradan da elli beş litre kadar satmışım. O zaman ne diyor bana? Ee, B markasına ait satılan yağ miktarı A markasına en az kaç litre daha fazladır? elli beş ile elli iki arasında ne kadar fark var? üç. Demek ki üç litre daha azdır diyebiliriz. Evet. Hemen üçüncü soruya geçelim. Burada ne diyor? Diyor ki yedi yüz yirmi desimetre uzunluğundaki kaldırma sarı taşlardan, görme engelli takip taşı diye geçiyor bunlar. Aralarında boşluk kalmayacak şekilde döşenecektir. Tamam. Taşların kenar uzunluğu on desimetreden küçük. Bakın buna dikkat edin. on desimetre demiyor. on desimetreden küçük olacak diyor. Tamam. A ve B noktalarından başlayıp taşları döşeyerek ilerleyen iki ekip C noktasından son taşı karşılığı olarak koymuştuk. Tamam. A ile C noktaları arası yedi yüz yirmi desimetreymiş. Tamam, yazalım. A ile C arası yedi yüz yirmi desimetre. A ile C noktaları arasında döşenen taş sayısı B ile C arasında döşenen taş sayısı en az kaç fazladır diyor. E şimdi gençler tamamı yedi yüz yirmi olduğuna göre şuraya da ne kalır? Şurada üç yüz kalmaz mı? Evet, üç yüz kalır. E şimdi şöyle düşünün. Ben buraya şunların kaç santim olduğunu bilmiyorum ama on desimetreden küçük olduğunu biliyorum. Şunlar hep on desimetreden küçük. E şimdi şöyle düşünün. Bunların kaç santim olduğunu bilmiyorum ama ben buraya döşediğim zaman tam yedi yüz yirmi olacak şekilde döşenebiliyor bunlar. E buraya da döşediğim zaman tam üç yüz olacak şekilde döşeniyor. Demek ki bunlar hem yedi yüz yirmiyi bölüyor. Mesela bir tanesinin, şöyle bir tanesinin uzunluğu hem dört yüz yirmiyi bölüyor hem de üç yüzü bölüyor diyebilirim. O zaman burada ne yapabilirim? Madem bölüyor diyorum ve benden de en az kaç fazladır diyor. O zaman ne yapacağım? dört yüz yirmi ile üç yüzün, evet, EBOB'unu bulacağım. Şimdi bulalım. ikiye böldüm. iki yüz on, yüz elli. ikiye böldüm. yüz beş. Burası yetmiş beş yaptı. Ondan sonra artık ikiye bölünebilen, artık ikiye bölünmüyorlar. Ne yapacağım? üçe bölüyorum. otuz beş. yirmi beş oldu. Devam ediyorum. üçe bölünme de bitti artık. beşe bölüyorum. Burası yedi yaptı. Burası beş yaptı. Şimdi EBOB'larını bulduğumuz için şimdi yıldız atmayı da unutmayalım. Şurada bölüm, bölünmüştü ikisi de. Evet. Ondan sonracıma şurada da bölündü ikisi. Sonra artık üçe böldüğüm zaman ikisi üçe de bölündü. Evet. Sonra geliyorum. Ee, beşe bölüyorum. İkisi beşe de bölünüyor. E artık şimdi artık ne yapacağım? beşe böldüm bir. Bu bölünmedi. yedi diye kaldı. Sonra yediye böldüm. bir, bir oldu. Şimdi bunun EBOB'unu hesaplayalım. iki kere iki dört. dört kere üç on iki. on iki çarpı beş altmış. Demek ki EBOB kaçmış? altmış. Hmm. Demek ki bu altmışın katı olan değil mi? altmışın katı olan bir sayı. Ama bana diyor ki taşlar diyor on desimetreden küçük diyor. Hmm. Madem on desimetreden küçük ve EBOB'ları altmış ise yani altmışın katı olan bir sayı düşüneceğim. ondan küçük olacak ama altmışın katı olan bir sayı düşüneceğim. Kim var? Hemen düşünüyorum. dokuz mu? Hayır, olmaz. sekiz mi? Olmaz. yedi mi? Olmaz. altı mı? Evet, altı olur. O zaman altı seçeyim. Bazıları şey diyecek hocam üç de olur. üç olmaz mı? Evet, üç de olur. Ama üçü seçersem küçük olacağı için Taş sayısı da fazla olacak. Ben taş sayısının fazla olması için uzunluğu büyük seçeceğim. Ve büyük olarak da on desimetreden küçük en büyük hangisidir? altıdır. Demek ki bunların bir tanesinin uzunluğu ne olacak? altı santim olacaktır. E bana diyor ki A ile C noktaları arasında döşenen taş sayısı B ile C noktaları arasında taş, e, döşenen taş sayısından en az kaç fazladır? E şimdi tamam dört yüz yirmi ise bir tanesi de altı ise ne yaparsınız? dört yüz yirmi altıya bölerseniz ne yapar? yetmiş. Demek ki burada yetmiş tane taş döşenmiştir. Aynı şekilde üç yüzü de e, altıya bölerseniz burada da kaç yapar? elli tane de buraya döşenmiştir. E diyor ki taş sayısı en az kaç fazladır? yetmiş elliden kaç fazlaymış? yirmi fazlaymış. Cevap da C olur. Evet, devam ediyorum. Olabildiğince detaylı anlatmaya çalışıyorum ki herkes anlayabilsin. Evet, hadi devam edelim dördüncü soruya. Burada ne diyor? Aşağıdaki görselde bir sokağın içme suyu hattında bulunan eski boruların ve bu boruların yerine kullanacak olan yeni boruların uzunluğu verilmiştir. Mevcut borularla yeni boruların birer desimetrelik kısımları birbirinin içinde kalacak şekilde uçuca birleştirilecektir. Tamam. Ben burada ne alıyorum gençler? Bakın ben buna ikinciyi bir taneyi birleştirdiğim zaman bak fark ederseniz tamam mı otuz altı iken siyah kısmı içe giriyor. Artık şurası ne olmuş oluyor? otuz beş santim oluyor. Şurası aynı şekilde otuz beş, şurası otuz beş, şurası otuz beş. En sonunda da şöyle bir santim kalıyor. Aynısı bunun için de geçerli. Alttaki için de yeni borular için de geçerli. Bakın tamam mı? elli iken şurada bir santimlik boşluk var. O zaman burası kırk dokuz, kırk dokuz, kırk dokuz. Sonra da ne geliyor? bir santim kalıyor. Tamam. O zaman devam edelim. Sokağın uzunluğu iki bin desimetreden kısadır. Buna göre hatta bak iki bin desimetre demiyor. iki bin desimetreden kısadır diyor. Heh. Buna göre hatta bulunan eski boruların sayısı ile yeni boruların sayısının farkı en, en fazla kaçtır diyor. Şimdi gençler benim bir tane sokağım var. Ben bu sokağa döşüyorum. Şimdi sokağa döşediğim zaman bunları e, şöyle düşünün. Şurası artık otuz beş otuz beş dedim ya. otuz beş otuz beş döşediğim zaman da yani şurada her ikisinde de bir santim kaldığı için aslında benim bu bir santim işin içine katmam bile gerek yok. otuz beş otuz beş döşediğim zaman da bu sokağın tamamını döşüyorum. kırk dokuz kırk dokuz yaptığım zaman da aynı şekilde sokağın tamamını döşemiş oluyorum. E demek ki o zaman bu sokağın uzunluğu hem otuz beşin hem de kırk dokuzun katı olan bir sayı olacak. O zaman ne yapacağım bu soruda da? Bakın burada da küçük parçalardan büyük parça gidiyorsam ne, neydi? Evet, ekok buluyorduk. Çok iyi. O zaman otuz beş ile kırk dokuzun bir ekoklarını bulalım. Şimdi başlıyorum. ikiye bölünmüyor. üçe, üçe de bölünmüyorlar. dörde de bölünmüyor. beş ile başlıyorum. beşe böldüm yedi. Şurası kırk dokuz diye kaldı. Devam ediyorum. yedi var. Sonra yediye böldüm. bir, yedi. Sonra tekrar yediye böldüm. Ne oldu? bir oldu. Hmm. O zaman şimdi bir bakalım. Burası neymiş? Ekokları neymiş? beş kere yedi otuz beş. otuz beşi de yedi ile çarparsam ne yapar? Hemen çarpalım şöyle.
otuz beş, üç, yirmi bir, üç daha iki yüz kırk beş. Demek ki bunların ekokları iki yüz kırk beşin katı olan bir sayı. Ve ne diyor? iki bin desimetreden kısadır diyor ve en fazla kaçtır diyor. O zaman ben ne yapacağım burada da? iki yüz kırk beşin katı olacak. iki binden küçük olacak ama iki bine en yakın sayı olacak. E şimdi ben burada madem böyle demek ki şu sayı iki binden küçük ama iki bine en yakın sayı olacak. O zaman ne yapalım burada? iki bini eğer ki e, şu şuradaki K sayısına ne verirsem en çok yaklaşır. Yani aslında bu demek iki binin içinde kaç tane iki yüz kırk beş var demek. Şimdi bir düşünelim. Kaç verirsek olur. altı, yedi desem, sekiz ya da desem, sekiz desem ne olabilir? Bir K'yı bir sekizden başlatacağım. Olabilir mi diye bir düşünüyorum. iki yüz kırk beşi bir sekizle çarpsam kaç yapıyor? sıfır, dört elde var. kırk yaptı çünkü. sekiz kere dört, otuz iki, dört daha e, altı yaptı. Elde var artık üç. sekiz kere iki, on altı, üç daha on dokuz. bin dokuz yüz altmış. Evet, gerçekten de bin dokuz yüz altmış iki binden küçük oluyor ve en büyük sayı oluyor. Çünkü bir daha sekiz ile dokuz yapmış olsaydım iki bini geçecekti. Heh, demek ki benim bu sokağımın uzunluğu kaçmış? bin dokuz yüz altmış desimetreymiş. O zaman şimdi gelin bir bakalım. bin dokuz yüz altmış. O zaman bin dokuz yüz altmışa kadar demek ki bunlar şu şekilde. Şurası bin dokuz yüz altmış. Şurada da bir santimlik kısım var. Aslında sokak bin dokuz yüz altmış bir santim diyebilirim. Ama o bir santimi hiç hesaplamam bile gerek yok. Çünkü her ikisinde de kalıyor. O zaman ben işlemimi ne, ne, işlemlerimi neye göre yapacağım? bin dokuz yüz altmışa göre yapacağım. O zaman şimdi gelelim kaç tane boru döşendiğini bulalım. Eskileri önce bir hesaplayalım. Şimdi tamam bin dokuz yüz altmış desimetre ise e, bir tanesi de şurada ne görüyorsunuz? otuz beş desimetre ise bakalım otuz beşe böldüğümüzde kaç yapıyor? Evet, tamam bakalım. Ee, ne diyelim? altı desem yüz seksen olmaz. beş desem bir beşle başlayayım. Ee, yüz elli, yüz yetmiş beş. Evet, yüz yetmiş beş. bir çıkarttım. iki kaldı, sıfır. Buraya bir sıfır ekledim. Şuraya ne diyelim? altı desem yüz seksen. Evet, tam iki yüz on yapıyor. sıfır, sıfır, sıfır. Demek ki eski borulardan ben kaç tane yerleştirebilirmişim? elli altı tane. Devam ediyorum. Yenilerden kaç tane yerleştirebilirmişim? Yine bin dokuz yüz altmış alıp neye bölüyorum? Bu sefer evet kırk dokuza bölüyorum. Burada kaç yapar? Hemen bakalım. Ee, dört desem evet, dört desem tam yapıyor herhalde. yüz altmış, yüz doksan, otuz altı geliyor, yüz doksan altı. Evet. Şöyle sıfır, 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 bir sıfır aşağı indirdim. Bir sıfır da şuraya geldi. kırk tane. Demek ki buradan da kaç tane döşenebiliyormuş yeni nesilden? kırk tane. Bana ne diyor? Buna göre hatta bulunan eski boruların sayısı ile yeni boruların sayısının farkı en fazla kaçtır? Evet. Farkları en fazla kaçmış gençler? elli altıdan kırkı çıkartırsak cevap da on altı olur. Bu şekilde. Evet. Hadi bakalım beşinci soruya bakalım. beşinci soruda ne diyor?
Afyonkarahisar Otogarı'nda İstanbul'a A ve B firmalarının otobüsleri hareket etmektedir. A firmasına, A firmasına ait otobüsler saat yedi buçuktan itibaren her yüz yirmi dakikada bir. Hmm. Şöyle bir yazalım. A firması saat önce ne yedi buçukta hareket ediyormuş ve iki saatte bir, değil mi? yüz yirmi dakika demek iki saatte bir. O zaman şöyle yazayım. iki saatte bir hareket ediyormuş. Şuraya bir B firmasını yazalım. O ne diyormuş? B firmasına ait otobüsler de saat yediden itibaren. Tamam. Saat yediden itibaren her doksan dakikada bir. O da ne demek? Yani bir saat otuz dakikada bir hareket ediyormuş. Evet. Sonra ne diyor? Afyon, Afyonkarahisar Otogarı'na gelen Ata A ve B firmasına ait otobüslerin on dakika önce aynı anda hareket ettiğini öğreniyor. Tamam, şuradan bir altını çizelim. Ata otogara geldikten sonra hareket saati gelen ilk otobüsle İstanbul'a gitmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Ata'nın bindiği otobüsün hareket saati olabilir? Tamam. Önce şuna bir bakalım. Şimdi ne diyor? A ve B firmasına ait otobüsler on dakika önce aynı anda. Şimdi ne, ne bulacağım? Aynı anda hareket etmelerini bulacağım. Bir bakalım bu hangi saatlerde gidiyormuş? Bir bulalım. Sonra bunu bulalım. Bakayım aynı saati denk getirebilecek miyiz? Şimdi iki saat ekle ekle gidiyorum. iki saat ekledim buraya. Ne oldu? Evet, dokuz buçuk oldu. Tekrar iki saat ekledim. on bir otuz. Tekrar iki saat ekledim. Ne yaptı? on üç otuz. Bir iki saat de ekleyeyim. Bakalım fazla da olsun. on beş otuz. Bir de buna bakalım. Buna devam edelim. Buna da her defasında bir saat otuz dakika ekleyeceğim. bir saat otuz dakika ekledim. Ne oldu? sekiz buçuk oldu. bir saat otuz dakika ekledim. Ne oldu? Evet, dokuz oldu. Evet, sonra ne olacak? on oldu. Yine ekliyorum. on bir otuz oldu. Tekrar ekledim. Tam on üçte hareket etti. Hadi bir daha eklersem ne yapar? on dört otuzda hareket edecek. Şimdi bakalım aynı saat var mı? Bakın hemen gördüm. on bir otuz ve on bir otuz. Demek ki bunlar bu saat aynı anda hareket etmiş. Şimdi bakın ne diyor? Ata A ve B firmasına ait otobüsün on dakika önce aynı anda hareket ettiğini öğreniyor. Hmm. on dakika önce hareket ettiğine göre on dakika önce on bir otuz ise demek ki Ata buna baktığı zaman saat neymiş? on bir kırkmış. on dakika önce ne olur? on bir otuz olur. E, on dakika sonrası on bir kırk olur. Demek ki baktığı anda, gördüğü anda on bir kırkmış. Evet. Ata otogara geldikten sonra hareket saati gelen ilk otobüse de İstanbul'a gitmiştir. E, madem öyle Ata on bir kırkta aslında on bir kırktan sonra aslında artık otogarda. E şimdi bakalım hareket saati on bir kırka en yakın olan kim var? Ben bakıyorum burada on üç otuz var. Burada da on üç var. E hangisi daha yakın olur? İlk otobüse gittiği için o zaman şey diyebilir miyiz? Ata saat on üç olduğu zaman ilk otobüse binmiş ve hareket etmiştir. Bakın hangisi olabilir diyor. Şıklarda da on üç var. on üçü işaretleriz. Evet. Şimdi bir altıncı soruya geldik. Bakalım altıda ne diyor? üç farklı boy kahve bardağı büyükten küçüğe olacak şekilde soldan sağa doğru sıralanmıştır. Bu bardaklardan her biri solundakinin hacminin yüzde sekseni kadar olup büyük bardağın hacmi dört yüz elli mililitredir. Ha, Şurası, evet, farklı bir renk kullanalım gözüksün. Şöyle. Şu gençler dört yüz elli mililitreymiş ve sağındaki de bunun yüzde sekseni kadarmış. E biz artık biz yüzde hesabı yapmasını yedinci sınıfta görmüştük. Nasıldı? yedi yüz ellinin yüzde sekseni nasıl alıyordum? Hemen geliyordum. yedi yüz elli çarpı seksen bölü yüz diyordum. Bak çarpma işlemi olduğu için sadeleştirme yapabilirim. Bak şuradaki sıfırlar gitti birbirine. Şu sıfırla şu sıfır gitti. kırk beş çarpı sekizde kaç yapar? Evet, üç yüz altmış yapar. Tamam. Şimdi bu da üç yüz altmışın yüzde sekseniymiş. üç yüz altmış çarpı seksen bölü yüz yapıyorum. Yine sıfırları sadeleştirdim. otuz altı çarpı sekizde ne yapar? Hemen bakalım iki yüz kırk. E, altı kere sekizde kırk sekiz yapar. Evet, burası da ne yapar? iki yüz seksen sekiz yapıyormuş. Tamam. dört yüz elli mililitre, üç yüz altmış mililitre ve iki yüz seksen sekiz mililitreymiş. Evet, şimdi bakın soru artık ne diyor? Bir saat içinde otuz bardak kahve siparişi alınmıştır. Ayrıca orta boy, orta boy bardak ve küçük boy bardak ile alınan siparişlerin toplam hacimleri birbirine eşitmiş. Ama şaşırmadık zaten. Ebob ekok problemleri sürekli bir şeylerin bir şeyle eşit, yani satıyor. Belli bir katta eşit oluyor. O zaman ne yapacağız? Hemen orta boy ve küçük boy dediği için gelip hemen bunların neyini bulacağız? Evet, çünkü belli bir kata gidiyor. Küçük parçalardan büyüğe gidiyorum. Ne diyeceğim? Ekoklarını bulacağım. Şimdi bulalım bakalım. Ekokları neymiş bu iki sayının? ikiye bölüyorum. yüz seksen, yüz kırk dört. ikiye bölüyorum. doksan, yetmiş iki. Bölüyorum. kırk beş, otuz altı. ikiye bölüyorum. kırk beş, on sekiz. Evet, biraz daha aşağı geliyorum. ikiye bölüyorum. kırk beş, dokuz. Evet, üçe bölüyorum. on beş, üç. üçe bölüyorum. beş, bir ve beşe bölüyorum. bir. He, bunların ortak katı bakın bayağı bir uzun olmadı mı? Yani şimdi ben bunların hepsini çarparsam çok uzun bir ifade bulmayacak mıyım? Ben size ne dedim? Bu şekilde uzun uzun bir sürü çarpan varsa üslü ifade şeklinde yazmaya bakın. O zaman bulalım. Demek ki bunların ekoku neymiş? Hemen yazalım. Ekokları kaç tane iki var? bir, üç, dört, beş. iki üzeri beş çarpı kaç tane üç var? üç üzeri iki. Bir tane de beş vardı. Demek ki bunların ekokları buymuş. O zaman ben artık buna göre işlem yapacağım. Tamam. Şimdi bunlardan ne kadar lit-, e, ne kadar hacim satmışlar? İşte bu kadar mililitre satmışlar. Aynı az önceki anlattığım yerde ne demiştim? Bir ekmek şeyi. Hangi örnekteydi? Hemen gelelim. Ha. Bakın burada demiştim ya on ekmek yüz liraysa işte bir ekmek kaçtır? Hemen alıp yüzü ona bölmüştünüz. Burada da keza yine aynı şekilde aynı mantıkla ilerleyeceğiz. Bu kadar hacim satmışsam bir bardağın hacmi de üç yüz altmış ise ne yapacağım? Bu ifadeyi gelip üç yüz altmışa ne yapacağım? Şunu üç yüz altmışa böleceğim ve istediğim sonucu bulmuş olacağım. Ama şimdi ne demiştim ben size? Eğer ki bunu asal çarpanlar şeklinde yazıyorsanız buradakileri de ne yapacaksınız? Asal çarpan şeklinde yazacağız. O zaman gelin üç yüz altmış ve iki yüz seksen sekizi de bir asal çarpanlar şeklinde yazalım, ne buluyoruz? Önce şurada üç yüz altmışı bir yapalım, ne buluyoruz? ikiye böldüm yüz seksen, ikiye böldüm doksan, ikiye böldüm kırk beş, üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Demek ki o zaman şöyle hemen şuraya üstte yazıyorum. üç yüz altmış eşittir ne? Kaç tane iki var? üç tane. iki üzeri üç çarpı kaç tane üç var? iki tane. üç üzeri iki çarpı beş üzeri bir. Evet. Şimdi gelin şeyi bulalım. Bir de iki yüz seksen sekizi bulalım. iki yüz seksen sekizi hemen şurada yapıyorum.
ikiye böldüm yüz kırk dört, ikiye böldüm yetmiş iki, ikiye böldüm otuz altı, ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm dokuz. Sonra üçe böldüm üç ve üçe böldüm bir. Şimdi bakalım kaç tane iki var? bir, iki, üç, dört, beş. Evet. iki yüz seksen sekiz yazıyorum. iki üzeri beş çarpı kaç tane üç var? iki tane de üç var. Demek ki bu da bu şekilde yazılıyormuş. O zaman artık ne yapacağım? Kaç tane satıldığını bulmak için dediğim gibi şu ifadeyi şu ifadelere bölüp bulacağım. O zaman hadi başlayalım. Rengi de değiştireyim. Evet. O zaman yazıyorum bak. iki üzeri beş çarpı üç üzeri iki çarpı beş üzeri bir bölü. Önce bakalım orta boydan kaç tane satılmış onu bulalım. Orta boyu ne diye bulduk? iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki çarpı beş üzeri bir. Evet, hemen yine rengimi değiştiriyorum. Sadeleştirmeleri yapacağım. Bakın şimdi üç üzeri ikiler aynı mı? Aynı sadeleşti. Arada çarpmış, çarpma işlemi olduğu için sadeleşme yapabiliyordum. beş üzeri birler aynı, beş üzeri birler gitti. Şimdi bakın birinde iki üzeri beş var, birinde iki üzeri üç var. E şimdi gençler bunlar üslü ifade nasıl sadeleşiyordu? Tabanları aynısı, üstlerin farkını alıyor. Yani beş eksi üçten iki. Ha, burada ne kalıyor? Burası, burada kalan ifade ne? Şu ikisinden iki üzeri iki kalır. E, iki üzeri iki neye eşit? Bu da dörde eşit. Demek ki bu işlemin sonucunda kalan ifade ne? dört diyebilirsiniz. Evet. Devam edelim. Demek ki ben buradan kaç tane satmışım? dört tane. Şimdi şuraya geçiyorum. Şunu yapacağım. Yine aynı sayı yazıyorum. Şuradaki sayıyı. iki üzeri beş çarpı üç üzeri iki çarpı beş üzeri bir bölü. Şunu ne bulmuştum? iki üzeri beş çarpı üç üzeri iki diye bulmuştum. Evet. Burada da hadi bakalım sadeleştirmeleri yapalım. Ne bulacağız? Evet, hemen iki üzeri beşler aynı sadeleşti. üç üzeri ikiler aynı sadeleşti. Geriye sadece kim kaldı? beş üzeri bir. Demek ki bundan da kaç tane satılmış gençler? beş tane satılmıştır. Ama işte beş mi diyeceğim? beşin katı mı diyeceğim? beşin katı şeklinde demem lazım aslında. Çünkü niye? Şurada bulduğum sayı aslında bir şeyin katı. E şu da bir şeyin çarpı bir şeyin katı. En sonunda ne olacak? dördün katı ve beşin katı sayılar elde edeceğim. Hmm. E toplamda otuz bardak satılmış. E şimdi dört K bundan satıldı. beş K bundan satıldı. Kaç K yaptı? dokuz K yaptı. Toplamda otuz bardağım vardı. Hemen şöyle yapıyorum. otuz bardağım vardı. dokuz K çıkartırsam kaç tane orta boy sattığımı bulacağım. E madem öyle K'ya bir verirsem K eşittir bir için kaç tane satılmış olur? K'ya bir verdim. otuz eksi dokuzdan ne yapar? yirmi bir tane. Bakıyorum şıkları yirmi bir var mı? Yok. Devam ediyorum. K eşittir iki için dersem otuz eksi dokuz kere iki on sekiz yapar. otuzdan da on sekiz çıkarırsam kaç yapar? Evet, on iki yapar. Bakıyorum şıkları on iki var mı? Evet var. O zaman demek ki cevabım nedir? on ikidir demiş olurum. Tamam mı? Her zaman şu en sona K diyordum yani belli bir şeyin katı olacak. Heh, oradan yaptık bu soruyu da. Kafanızı karıştıracak bir durum yok. Derste de bu durumla ilgili bayağı bir örnek çözmüştüm o etkinlik kısmında. Bu şekilde gençler. Bu testi de bu şekilde bitirdik. Ee, diğer testte e, görüşmek üzere diyelim. Hadi bakalım, hoşça kalın, iyi çalışmalar.